Lethal Company. Son zamanlarda çok popüler olan bu oyunu büyük ihtimalle duymuşsunuzdur. Fakat kısa bir özet geçebiliriz. Ekibinizle beraber uydulara gidip terk edilmiş tesislerden değerli malzeme toplamaya çalışıyoruz. Tesiste canavarlar var. Oyunun büyük oranda Iron Lung oyunundan esinlendiğini düşünüyorum. Korkuyla beraber gizem öğelerini de içeriyor çünkü. Neden dandik dandik korna ve kola şişesi gibi eşyalar değerli sayılıyor? Neden eşyaları Lovecraft dünyasından fırlama tentacle canavarına satıyoruz? Oyun bu sorulara belli bir miktarda cevap veriyor fakat şu an erken erişimde olduğu için pek kafa yormanızı önermiyorum. Oyun maksimum dört kişiyle oynanabildiği için büyük bir arkadaş grubunuz varsa sizi sıkıntıya sokabilir. Ama bu bir bilgisayar oyunu olduğu için hemen bir çözüm geliştirilmiş. Modlar. More Company modu ile oyunu otuz iki kişiye kadar çıkarabiliyoruz. Daha fazla uzatmadan sizi gameplay derlemesiyle baş başa bırakıyorum. İyi seyirler.
İş, aa gözlü ileride lan.
Aa göz abi kapının ardında, kapının ardında. Açtı bir de. Sürekli bakmayın, sürekli bakmayın. Atakan aldı, Atakan aldı.
Siz salaksınız amına koyayım, ben götürüyorum bunu Beyze.
Koş koş, herkes alıyor.
Oğlum salaksınız, ben dedim size alın şu itemleri yerden.
<laughs> Dur bekle, bekle, bir girip çıkalım, bir girip çıkıyorum bekle.
Ya ne, ne girip çıkacağım?
Tamam sen gir, sen gir, arkandan geliyoruz.
Allah hangisi pahalı? İkisi de aynı para amına koyayım.
Şu şu, gel götürelim de bir girer çıkarız sakın gel.
Hayır hayır ikisi, ikisi de aynı.
Lan koşma koşma, bu sallanıyor. Dandik mi, koşma. Koyduktan sonra aa biri daha geldi.
O kim lan?
Çalar.
Merhaba. Ben Volga.
<laughs> Ne oldu
Sen
Lan orospu çocuğu hayattasın, niye
içeride Volga?
sen yaşıyor muydun?
konuşmuyorsun?
Abi ben diğer tarafa kaçtım direkt. <laughs>
<laughs> Okey. Hadi devam.
O adamın canını kim sık o adamın canını kim sıktı ya?
Bilmiyorum, biri dikizli, dikizledi herifi.
Tepemizde bir şey geziyor.
Lan bir şey abi, abi şey gene kapat.
Kapa kapıyı kapa.
Kapı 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 kapı.
Volga'nın boynunu kopardı. Volga.
Volga yedi, Volga yedi, dur.
Kalk kalk kalkın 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 sikerim.
<laughs> Dur kalkma kalkma kalkma, dur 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 dur.
Kayda bak.
Lan Berkan hayatta, Berkan hayatta. Berkan bir şeyden kaçıyor bak.
Yapacak bir şey yok.
Monitör'e bak, Berkan hayatta bir şeyden kaçıyor.
Ananı sikim korktum. Ne yapıyorsun orospu çocuğu? <laughs>
Oğlum kayboldum, geri geldim.
Neyin?
<laughs> Bekleyin, yeni gel.
Neyin? Neyin? Neyin?
<laughs> Bekleyin.
Neyin? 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 Neyin?
A- abi ver ritmi, dans edeceğim.
Neyin? Neyin?
Bekleyin.
Neyin?
Girelim mi?
Dur dur, gir, gir, girmeyelim, biraz bekleyin bakalım.
Oğlum bize bekleyin dedi ya.
Bekleyin, bekleyin, bekleyin burada.
Bekleyin dedi. <laughs> Bekleyin. Bekleyin. Bekleyin.
Neyin? Neyin?
Ama bekleyelim mi?
Girelim mi?
Bekleyin dedi oğlum bizi.
Ses ver.
Beyler hayattayım ama.
Dans ama.
Alpay ben de atladım. İtem var mı üstünde?
<laughs> Keşke olmasaydı.
Lan nasıl getireceğim? En pahalısını almış bir de amına koyayım. <laughs> Aa bak bak buraya at. Bekle bekle.
Ay Allah seni kahretsin Allah.
Ay şekilde.
Bek.
<laughs> Ara bitti geçmiyor.
Evet oğlum öldük oraya atla. Herkes sikti oraya atlayarak.
Oğlum ne bileyim buraya düşeceğimi.
Alpay nerede?
Alpay'ı göremiyorum bile. Alpay.
Hayattayım hayat.
Ya.
Eve ya. Abi dışarıda canavar var. Basıp gidelim ya.
Oğlum dışarıda bir şey var lan.
Nasıl nasıl gözüküyor? Açayım mı kapıyı? Açıyorum. Ananı sikeyim. Lan kapıyı niye açtın? Amına koyduğum çocuğu.
Lan.
Alpay önünüzde çok büyük bir şey var.
Allah kaç lan kaç. Solucan amına koyayım. Kaç. Herkesi yedi. Herkesi yedi. Ananı sikeyim.
Solucan taktiği biliyorum Alpay. Ee, koşma, zikzak çizerek koşmaya başlıyor sesi duyduktan sonra. Ayak izinden buluyor seni. Alpay öldü. Dur.
Daha taret var gel hayır.
Öldü mü lan?
Boku çıktı amına koyayım.
Arkanızdan canavar yaklaşıyor girdiğiniz yerden. Şu an biri görmüş olabilir. Alpay bakıyorsun şu an canavara.
O bu biliyorum biliyorum. Boros bir çocuğu duymuyor.
Bu duymuyor ama hızlı birazcık.
Kör kör. Boros bir çocuğu kör.
Biz patladık
Yakaladı birini.
Alpay ne durumdasınız?
ya. Giremiyoruz içeri.
Tamam.
Alpay gördü seni.
Evet evet. An, bak anında sese geliyor. İçeride gittim telsizi açtım, sen oraya mı bassan mı? Bir şey dedin, anında bana geldi.
Tamam ben o zaman susuyorum. Siz içeri girin.
Sus. İçeri giriyoruz. Telsiz kapatıp bir doşlamayı deneyeceğiz. Sessiz.
Göktürk bizi yönlendirsene.
Oğlum şu borazanı niye çaldın amına koyayım?
Onu oradan duyuyor musunuz amına koyayım?
Bu arada her yerden duyuyor.
Atakan yaşıyor musun?
Ee, Atakan içeride hareket etmiyor görünüyor.
Telsizi kapalı olabilir belki.
Ay yukarıdaki kimse atlamasın aşağı sakın.
Atlama atlama atlama, aşağıda canavar var. Amına koyayım dur.
Koş koş nasıl, nasıl sinirlendi lan?
Sezer öldü. Sezer öldü.
Ben hayattayım.
Alpay yaşıyor musun? Önün boş temiz görünüyor şu an. Benim bilgisayardan, monitörden.
Önümde kocaman canavar var amına koyayım, önümde canavar. Şu uzakta zıplayan adam bir şey yap lan. Agro çek. Bir kişi zıplıyor uzakta.
Deneyeceğim. Bize geldi zıplayan.
Atakan kapıyı kapasana.
<laughs> Sus, kimseye söyleme.
Koş kapat amına koyayım. Aç kapıyı, aç aç.
Kapıyı aç, kapıyı aç, kapıyı aç.
Amına koyayım.
Ya o örümcekti zaten. O atlamaz.
Okey gel. Bak, bakta kaldı orası çocuğu.
Ne oluyor? Geliyor mu?
Lan örümcek örümcek.
Ayı, ayı gibi.
Koş koş. Lan orası değil, yanlış yerdesiniz.
Ananı sikeyim.
<laughs>
Şu şalter alınca ne oluyor?
Ya biri aşağı atladı ama.
Biri mi öldü yine? Sikeyim amına koyayım.
Alpay arkandayım.
Hepimiz öldük.
Orada yuvarlak bir şey var, görüyor musun?
Ama ar ara orası işte, araların orası.
O arının yanına iki kişi gidelim.
Ben oraya gitmem.
Ne?
Ben oraya gitmem. Arılarla uğraşmam ben.
La, la Efe, Efe gel la.
Arı boş.
La Efe gel la.
Gel gel.
Ölürsek basın gidin zaten.
O arıyı basacak ama haberin olsun.
Yakında canavar var, yakında canavar var, yakında canavar var.
Aksiyonda olsun.
Lan ayı gibi canavar var. Kapatın kapıyı.
Akşam, akşam oldu.
Aldım aldım aldım.
Gelin şuraya.
Gir Efe, gir Efe, gir Efe.
Koş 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 koş. Kapat, bas git bas git, öldü o.
Gel, lan geldim geldim. Lan aç.
Beyler dışarıda gezen bir şey var amına koyayım.
Kapıyı kapatın.
Kapıyı kapat. Dışarıda birini yedi.
Oğlum kapatma kapıyı.
Gel gel gel.
Kapat.
Allah aldı. <laughs>
Götürdüm.
Dur sakın çıkma, sakın çıkma. Biraz sessiz duralım, gezelim. Dışarıdakilerden hayatta kalan var mı? Tamam.
Aç lan aç kapıyı aç. Orospu çocukları kapıyı açın.
Gel gel.
Aç kapıyı aç.
<laughs> Açma sakın, açma sakın.
Geliyor geliyor.
Hidrolik bitecek bu arada.
Hala burada, hala burada.
Kapıya yakın durma.
Lan ölmüş bunlar zaten. Duvarın içinde bunlar.
Yok lan ölmediler. Gitmeseydin. Niye gittin oğlum hemen kafama göre?
Oğlum ben buradayım.
Berkan da yok amına koyayım.
Amına koyayım.
Ya niye kafana?
Ha geldi.
Tamam bir dakika, vurarak öldürürüz.
Hangisi?
El.
Ondan üstünde yaptım. Çık çık.
İşte geliyor.
Orada orada solda.
E Burak'ı yiyor.
Gördüm. Geliyor mu?
Gelmiyor.
Sinirlendi biri.
Göktürk arka sol, Göktürk solunda canavar var.
Nerede lan? Bu niye mor oldu?
Lan pembe ışık ne amına koyayım?
Gelirse vuracağız. Işık tutun, ışık tutun.
Aa, bu ne oğlum?
Ananı sikeyim sıkıştım lan.
Helal.
Sede koşamıyorum ben, çok yaralıyım. Alın şunu.
Aa arkanda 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 çiçekçi var.
Alın şunu, alın şunu.
Lan arkanda çiçekçi var, gitmeyin amına koyayım.
Işık tut, ışık tut. Onu sikeyim. Ağzını açtı orospu çocuğu.
O, o hiçbir şey yapmıyor Alpay. Şov o sadece.
Ha tamam. Sıkayım mı ağzına?
Sıkabilirsin. O
Çiçekçi var, çiçekçi var.
Ananı sikeyim.
çiçekçiyi gördün.
Nasıl bir şey yapmıyor? Isırdı oğlum.
Alpay üç tane vur. Al, Alpay'ı götürdü ama. Bak bu da onu koruyor. <laughs>
Alpay'ın son sözü nasıl bir şey yapmıyor? Isır.
Name, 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 name.